Canlar, biz kahvaltımızı yaptık. Masayı topladım. Sonra şöyle yapayım. Masayı topladıktan sonra öğlen videomun şeyi yoktu. Neymiş bu ya? Şöyle dursun, fiş önemli olabilir. Kolajını falan yapmamıştım henüz. O yüzden oturdum birazcık kolajı yaptım. Başlık bile yazmamıştım. Öyle rastgele yüklemiştim. Başlık bile yazmamıştım burada. Şimdi şunları dolabı, kahvaltılıkları falan yerleştireyim. De. Ha, şuradaymış. Ay, peynir de güneşte kalmış. Ali şey aldı. Pazar, pardon, market alışverişi yaptı. Onu bile yerleştiremedim. İnanır mısınız? Öyle. Çünkü <laughs> o gün öyle bir şey olmuş ki ben videoyu akşamdan yüklüyorum ya. Şimdi eğer o gün belli bir şey varsa, neyse o kalsın. Belli bir başlık varsa o günün, yani bir ne bileyim bir alışveriş yapmışım, bir şeydir, bir yere gitmişizdir. Hemen onun başlığı hazırdır yani. Bazı videoların başlığı hazır oluyor. Hemen onu yazıp gönderiyorum. Bazen de başlık bulamıyorum. 2 saat düşünene kadar diyorum, hemen 2 tane harf yazıyorum oraya. Rastgele A, B, C işte her neyse. 2 harf yazıyorum. Yüklemeyi yapıyorum. Diyorum nasıl olsa şey hemen, çünkü biz gizli yüklüyoruz ya. YouTube'a açık yüklenmiyor, gizli yükleniyor. Ondan sonra kolajını, molajını, başlığını falan yapıp, kolajını yapıp ondan sonra videoyu açık hale bırakıyoruz. Bunu ne yapsam ben bunu? Bugün ne günlerden? Bugün çorba yapacağım. Bunu da buzluğa koyayım şimdi. Tavuk almış da Ali şöyle. Tavuk göğsü almış. Şimdilik buzluğa koyayım. Buzlukta kalsın. Ondan sonra <laughs> onu dedim yapayım. Geçen işte şey yapamamışım. Akşamdan yükledim ya videoyu. Ertesi günü öğlende arkadaş gelmişti galiba. Komşu falan gelmişti. Bilmem. Ben de işe güce dalmışım. Videonun kolajını yapmayı unutmuşum. Başlık yazmayı unutmuşum. Saat 12 çeyrek olmuş ve videonun açılma saati gelmiş. Ali de gece vardiyasında olduğu için sabah geldi, direkt gitti yattı yukarıya. <laughs> Saat 12 çeyrek olmuş, video açılmış. Ne kolaj var, ne bir resim var, ne bir başlık var. Hiçbir şey yok. Sonra bir baktım. Ne oldu? Karnın mı ağrıdı? Tuvalete mi götüreyim? Çiş mi geldi? Tamam.
Bir kaka.
Tamam.
Anneciğim.
Annem.
Burada bir tane şey var.
Cuma selası da başladı bu arada. Hepinize canlar hayırlı cumalar diliyorum. Cuma selamımız başladı. Yakup'la ilgilenmem gerekiyor. Neyse geldim. Şu market alışverişini falan bir yerleştireyim. Şurada bir iki tane şey de var. Mercimeği koyacağım. O kadar çabuk öğlen oldu ki bugün. Yani hiçbir iş yapmadan öğlen oluyor. Anlamıyorum gerçekten. Bir mutfak toparlayacağım şimdi ben. Ondan sonra okul saatim gelecek. Ben yine okula gideceğim. Sabahları hiç belli başlı iş yapıp bitiremiyorum. Evet. Kırmızı mercimeği neye koyalım? Çok güzel. İnşallah kırmızı mercimeği koyacak kavanozum vardır. Bakayım. Vallahi yok. Görüyor musunuz? Neyse, şimdi koymayayım. Zaten bunun bir yarısını yaparsam yarısı kalır. Küçük kavanoza koyarım. O yüzden şurada kenarda dursun. Yakup'un Nesquik'i de kaldı ya. İçmedi. Ne yapsam bunu ben? Şeye koyayım.
Şunun içine kapaklı pipetli bardağa koymalıyım ki dibi kalmış. Biraz sonra canı istediğinde yine içer. Bunu şu dolaba koyayım. Canı istediğinde içer. Ziyan etmeyelim. Şimdi burada ne var yaptığımız? Bunu da koyduk. Galiba benim bulaşık makinem de doluydu dün akşamdan. Bulaşık makinesini de hemen boşaltalım canlar. Sizi şöyle azıcık yanıma doğru alayım. Yakınıma doğru. Bulaşık makinesini boşaltalım. Bazen böyle sizlerle beraber yaparken işleri inanın hiç yorulduğumu bilmiyorum. Zamanın nasıl geçtiğini zaten hiç anlamıyorum. İyi oluyor ya böyle sizle beraber iş yapmak. Konuşa konuşa, sohbet ede ede. Şöyle mi getireyim? Şey oluyor. Karşıdan ışık da vuruyor ya, anlamıyorum hiç.
Bir ara burayı düzenleyeceğim demiştim. Ama hala o sıra gelmedi bu işe. Yani şu kısmı şuraya alacağım. Kaseler bu tarafa, tabaklar bu tarafa geçecek. Benim için daha kullanışlı olacağını düşünüyorum çünkü. Akşam biraz fırsat bulup örgümü ördüm. Dün komşu kahveye çağırmıştı. Şöyle bir yarım saatliğine falan gittim. Orada oturduğum yerde 2-3 şiş gittim geldim işte. Akşam da oturdum. Yemekten sonra bulaşık falan yıkadım. Ondan sonra oturdum biraz. Örgümü ördüm. Biraz şöyle gayret edersem, bu ara fırsat bulamıyorum örgüyü örmeye. Bugünlerde böyle biraz, gerçi şimdi hafta sonuna giriyoruz. Belki hafta sonu biraz fırsat bulurum. Örüyü bitireyim de. Aylin çok istiyor benden yelek. Ben de bana da yelek ör diyor, böyle pembe olsun diyor. Öreceğim ama hani Aylin'in de bir sürü yeleği var. Bakıyorum şöyle dolabına. Şimdi bugün düzenleyeceğim Aylin'in dolabını. Düzenlerken de gösteririm yine size. Bayağı bir yani dolabında kışlık yeleği çok var. 2 tane pembe var. Şu şişme yeleklerden. Onları genelde okula giderken falan giyiyor. Bir yere giderken falan. Şişme yeleği 2 hatta 3 tane var da bir tane birazcık büyük biri. Ondan sonra örgü yelekleri bir tane anneannesi örmüştü. Büyük örmüştü. Onu ancak bu sene giyecek. Bir tane babaannesi örmüştü. Onu giyiyor zaten. Yine bir tane daha örmüştü babaannesi. Biri böyle bordo. Üzerinde zaten videolarda görmüşsünüzdür. 2-3 gündür giyiyor. Bir tanesi de böyle artan yünlerden babaannesi böyle şey yapmış. Örmüş, aralarına haroşa koymuş. Hani benim geçenlerde ördüğüm örgü vardı ya. Turuncu, yeşil, sarı ve araya da kremi kataraktan aralarına haroşa yaparaktan çizgili bir bebek süeteri örmüştüm. Bebek kazağı örmüştüm. Onun aynısını işte pembe, yeşil, sarı, mavi böyle 5 renkti zannedersem aralarına haroşa yaparaktan yapmış. Çok güzeldi. Ay dedim ne kadar güzel olmuş bu falan dedim. Al dedi, Aylin'e olursa Aylin'e giydir dedi. Onu da öyle babaannesi ördü verdi. Ondan sonra yani 5 tane, 5, 3 öyle, 3 de öyle, 6 tane yeleği var. Kışlık <laughs> yeleği var. Fazlasıyla var yani. Ama illa istiyor ki ben şimdi Yakup'a örüyorum ya. Anne bana ne zaman öreceğim? Bana ne zaman öreceğim? Elim mahkum öreceğim artık. Biraz büyük yaparım. Seneye falan da giysin.
Mesela bazıları bu yıl olur, seneye olmaz. Onları o yüzden elimde yani öreceğimi de büyük yaparım. Şeye çok güzel örgü ipleri geliyor. Bir markete çok güzel üçlü paketlerde ve üçlü paketlerde 3 tanesi yani 40 lira. Normalde yüncüden aldığınız zaman en düşük fiyat 15 lira, 15, 30, 45 lira yapıyor 3 tanesi. BİM'e gelenlerin 3 tanesi 40 lira. Oradan 5 lira karınız var. Yine 100'er gram her biri. Artı ben en son aldığım yün Nako'nun yünüydü. Nako evet çok kaliteli ama 20 lira. Her bir yün 20 lira, 100 gramlık. Ama bak bu BİM'e gelen yünler de çok kaliteli arkadaşlar. Benim komşular örüyorlar, sürekli BİM'den alıyorlar çünkü yünlerini. Yıkandığında falan da böyle tüylenme yapmıyor. Parlak parlak duruyor yün, çok güzel. Ondan oradan şey alacağım. Akıllı ip. Pembe ya da mor akıllı ip alacağım kendinden desenli. Yine böyle küçük çıtı pıtı bir de model atarım ona ben yine. Şu elimdekini bir hayırlısıyla elimdekini bir bitireyim de. Valla örgü öremiyorum kaç günden beri ya. Bir boşlukta gibiyim yani çünkü çok seviyorum örgü örmeyi. Hani sürekli öreyim yani, işimi bitireyim oturayım öreyim, işimi bitireyim oturayım öreyim. Hep öyle istiyorum. Ama iş bitmiyor ki oturup öreceksin. Valla gündüz zaten imkanı yok, fırsat bulamıyorum. İmkanı yok yani böyle zamana yetişememek gibi bir problemimiz var. Yetmiyor yani 24 saat bize yetmiyor. Sabah erken de kalkıyoruz ama yani mesela saat 6.30'da kalkıyorum ama 6.30'dan 8.30'a kadar toplamda 2 saat sadece 3 tane öğrencimin okula gitmesini hazırlıyorum. Yani aynı saatte gitseler belki 1 saat karım olacak. Aileni hazırlıyorum. Beslenmesi, kahvaltısı götürüyorum. Geliyorum, Alper'le Aytuğ'u kaldırıyorum. Onların kahvaltısı, beslenmesi gönderiyorum. Ondan sonra sabah videomun kolajını yap, düzenlemesini yap, yüklemesini yap derken saat 9 oluyor. 9'dan sonra kahvaltı hazırla, kahvaltı yap, toplayayım edeyim, saat 10-10.30 oluyor. Ondan sonra bulaşıktı, çamaşır varsa çamaşır seriyorum. Bir yukarı bir aşağı derken bir bakıyorum saat 12 olmuş. 12 git aileni al gel. 12.30. Öğlen ezanı okunuyor. Ondan sonra bende bir yorgunluk. Sabahın 6.30'undan beri ayakta olduğum için, yani yaklaşık 7-8 saat boyunca ayakta olduğum için bende oluyor bir yorgunluk. Bir yarım saat 40 dakika çocuklara diyorum ki sesiniz çıkmasın. <laughs> Kimse beni ellemesin, dokunmasın. Ben bir yarım saat yatacağım. Bir yarım saat 40 dakika yatsam yeter bana.
Ondan sonra da işte kalkıyorum. Tekrardan bu sefer akşam yemeği işine başlıyorum. Çocuklar okuldan geliyorlar. Onlar okuldan gelince zaten onların anlattıklarını dinle, onlarla konuş, okulda ne yaptınız, ne ettiniz. Tabii bu arada boş duruyor muyum? Tabii ki durmuyorum. Ya yine onlara yemek hazırlıyorum, ya ödevleri oluyor. Ondan sonra akşam yemeği için mutfağa gir. 2 saatte öyle yemek hazırla, ye, masayı topla, bulaşığı yıka, ocağı sil, çayı demle derken bir bakıyorum saat yine bir 7-8 olmuş. Bu sefer oturuyorum akşam videosunu hazırla, onu yap, bunu yap. Oturup da şöyle örgüyü elime alıp örmeye zaman bulamıyorum. Yani bazen de çok yorulduğum zaman da yorgunluktan canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani o öyle bir yoruluyorum ki o yorgunluktan inanır mısınız örgü bile örmeye halim kalmıyor. Aman kalsın şimdi dursun diyorum hep böyle. Ne diyelim? Allah'ım sağlığımızı benden almasın, elimizden almasın. Sağlığımız yerinde olsun da. Hayat telaşı işte. Hep bir koşuşturma. Çocuklarımızı büyütene kadar, onları bir yerlere getirene kadar hep bu koşuşturmamız olacak. Zamanında annelerimiz bizim için yapmış. Onlar da bizim gibi uykularından, gezmelerinden, yemelerinden, yani her şeyden fedakarlık etmişler. Sıra bizde. Biz çocuklarımız için yapıyoruz şimdi. Yeter ki canları sağ olsun, yeter ki okusunlar, güzel yerlere gelsinler. Bizim için hiç sorun değil, yaparız. Her zaman yaparız. Bunu çocuğa da hissettirmek lazım. Her daim yavrum senin yanındayım, her daim senin arkandayım. Bunu çocuğumuza da hissettirmemiz lazım. Şimdi bunları makineye düzeyim. Ondan sonra şu çiçeği sabah videoya göstermiştim ama onu tabii ki videoları ayrı ayrı da yüklediğim için hangi videoda izlediniz ya da daha izleyecek misiniz <laughs> bilmiyorum. Şu çiçeğin boynunu büktü ya, ağır geldi, kendini taşıyamaz oldu. Onu bir dallarını makasla kesip toprağa ekeceğim.
Çok dalı çok taze, çok narin. Ay Allah'ım sana çok şükür. Ali de salonda. Koltuğun üzerinde uyudu kaldı vallahi. <clears throat> O kadar çok yorulmuş ki yukarıya da çıkmadı yatmaya. Öyle uzandı. Şimdi uyuyor. Artık örttüm üstünü. Ellemiyorum, uyusun. Sabaha kadar çalışıyor. Ben şimdi burayı toparladım mı Yakup'u alırım, okula giderim. Aylin'i almaya. Bu arada sağlık ocağından aradılar. Sağlık ocağının numarasını ben kaydetmiştim. Hemşirenin numarasını telefonuma. Sabah kahvaltı yaparken telefon çaldı. Baktım sağlık ocağı hemşire yazıyor. Aa, hayırdır inşallah dedim. Ya dedim Aylin'in de artık hani belli bir yaştan sonra izlem kalmıyor da. Ya dedim Aylin'in izlemi var ya da Aytuğ'un izlemi, Yakup'un izlemi vardır dedim. Şey dedi, açtım. Yakup'un dedi 4 yaş aşısı, Yakup'un aşısı var dedi. Ne aşısı dedim. Şaşırdım biliyor musunuz? Şey de diyor ki hemşire. <laughs> Evet diyor, şaşırdın diyor. Şaşırmakta haklısın diyor. Yeni çıktı bu 4 yaş aşısı dedi. Artık 4 yaşında da aşı yapılıyormuş. Ben dedim yani 2 yaşında, 2,5 yaşında aşılar bitiyor. Yani son aşısını ben 2 yaşında mı 2,5 yaşında mı ne yaptırmıştım? Aylin'in de Yakup'un da. Evet dedi, 4 yaş aşımız çıktı dedi. Bu aşıyı vuracağız dedi. Ya dedi hemen şimdi getir ya da öğleden sonra dedi. Ya da dedi pazartesiye getir, ne zaman uygunsan dedi. Aa, zaten kahvaltı yapıyorduk daha biz hemşire aradığında. Ali'ye sordum, sen götürebilir misin dedim. Yok dedi. Çok yorgunum, hiç halim yok. Birazcık uzanıp yatacağım dedi. Ondan sonra evde bir takım işleri var. Tamirat gibi ufak tefek onları yapacak. O yüzden dedim o zaman tamam dedim hemşire hanım. Şey yaparız. Biz uygun olduğumuzda geliriz dedim. Tamam dedi. Artık pazartesi götürürüm. Vallahi bugün öğleden sonra da hiç gözüm kesmiyor kalkıp da sağlık ocağına gitmeyi. Yani yakın değil sağlık ocağı bize.
O yüzden hiç gözüm kesmiyor. Dedim pazartesi götürürüm. Gerçi hava güzel. Aslında götürsem de iyi olur ama pazartesiye de mesela hava nasıl olur bilemem. Ali büyük bir ihtimal evde olacak. Çünkü 4-12 vardiyasına geçmiş. Yani Ali de götürür pazartesi günü ama işte hava şartları nasıl olur? Yağmur olur, çamur olur. Bu sefer çocuk için zor olur. Bizim için önemli değil. Bazen böyle okula gidiyoruz, geliyoruz, bir yağmur başlıyor. Çocuklar diyor ki ay anne ıslandık, ay anne yüzüme yağmur geldi. Aman çocuğum diyorum, şeker miyiz, eriyecek miyiz sanki diyorum. Boş ver ıslanalım azıcık da diyorum. Yani öyle canlar. Bilmiyorum aslında bugün götürsem olur da ne bileyim ya. Çok zor sunuyorum şimdi ta sağlık ocağına gitmeye. Hava da çok güzel bugün. Sabah biraz soğuk gibiydi. Hatta video çekerken demiştim ay bugün hava soğuk mu ne falan demiştim böyle. Ama şimdi öğlen güneşi çıktı Allah'ım. Şu çiçeklerim öyle güzel güneş değiyor ki şimdi. Onlar güneş aldıkça ben mutlu oluyorum. Onlara güneş değdikçe ben bir mutlu oluyorum, bir mutlu oluyorum. Şu an mesela bak görüyorsunuz mutfak tezgahımın üstü güneş. Şu köşede gördüğünüz çiçeklerimin hepsi biraz önce güneşti. Şimdi bu tarafa doğru geliyor güneş. Şu an penceremdeki, mutfağımın penceresindeki çiçeklerimin hepsi üzerine güneş değmiş. Sanki böyle parlıyor, ışık saçıyorlar. Hele şu yeni ektiğim mor telgraf çiçeği var ya. Sabah bir baktım pencereyi açayım dedim, biraz hava girsin içeri dedim. Pencereyi açtım. Ay bir baktım. Mor mor açmışlar minik minik. Ay nasıl mutlu oldum, nasıl mutlu oldum anlatamam size. Çok güzeller böyle. Hatta Ali de gelince bakın yani biz işte karı koca çiçek seviyoruz. <laughs> Yakup'a da gösterdim. Yakup bak çiçek açmıştım. Ay çok güzel diyor böyle çiçeğin yaprağına şöyle dokunuyor. Ali de böyle daha geldi tezgaha gelir gelmez şöyle bir baktı çiçek açmışlar. Aa dedi böyle hemen görür görmez. Ay çok güzeller, böyle baktıkça bakasım geliyor. Şimdi ben ne yapacağım canlar? Önce bir Yakup'a bakayım. Sonra işlerime devam edeceğim.